Herkese merhaba. Meleğin Mutfağı kanalımda sizler için birbirinden güzel tarifler hazırlıyorum. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Merhabalar. Bugün Meleğin Mutfağı YouTube kanalında sosyete mantısı yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. 1 kilo yufka, yarım kilo kıyma, 1 adet soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 miktar maydanoz, 1 yemek kaşığı salça. Yufkalarımızı sürmek için iç harcı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, yarım su bardağı süt. Yufkalarımız piştikten sonra üzerine ben ilikli bir adet kemik aldım ve onu kaynatacağım. Şimdi sosyete mantımızın yapılışına geçelim. Tenceremize kemiğimizi aldık. Şimdi üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Biraz daha koyacağım. Şimdi aygazın altını açacağım. Kemiğimizi kaynatacağım. Sosyete mantımızın iç harcını hazırlayalım. Bir adet soğanımız vardı. Şimdi onu küçük küçük doğrayacağım. Aygazda malzemelerle hep beraber kavuracağız. Tenceremizde kemik suyumuz kaynıyor. Başka bir kabımıza da küçük küçük soğanlarımızı kıyıp aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımız vardı. Onu da ilave ettim. Şimdi soğanlarımızı kavuruyorum. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi kıymamızı içine koyacağız. Hep beraber kavuracağız.
Kıymamızı soğanlarla beraber kavuruyorum. Bir tahta kaşık yardımıyla kıymamızı ezerek kavurma işlemine devam ediyorum. Kavrulmuş olan kıyma ve soğanımızın üzerine salçamızı ve diğer baharatları da ekleyerek kavurma işlemine devam ediyorum. Evet, hepsi harmanlandı. Kavurduk. Aygazımızın altını kapatıyorum. İnce doğranmış maydanozumuz vardı. Onu da ekleyerek kavurma işlemimi bitiriyorum. Şimdi yufkamızın üzerine süreceğimiz iç harcını hazırlayalım. Yufkalarımızın içine sürmek için malzemelerimizi karıştıracağım. Bir adet yumurtamız vardı. Sıvı yağımız ve de sütümüz. Bunları iyice birbirine karıştıralım. Yufkalarımızı üst üste serdim. Şimdi 4 eşit parçaya böleceğim. Kemik suyumuz kaynadı. Altını kapattım. Kıymamız zaten kavrulmuştu, bırakmıştık. Hafiften soğudu. Yufkalarımızı 4 eşit parçaya böldük. Şimdi yufkalarımıza kıymalı harcımızı koyarak gül böreği şeklinde saracağız. İç harcımızı süreceğiz. Ben hemen göstermek istiyorum. Şöyle yufkaları biraz ileri alayım. İç harcımızdan yufkamızın içine sürüyorum. Şimdi kıymalı harcımızı yufkamızın geniş kısmına yayacağız.
Rulo yaparak şu şekilde rulo yaparak kapatıyorum. Ve gül böreği şeklinde sararak tepsime dizeceğim. Yufkalarımı sarmaya devam ediyorum. Yine aynı şekilde iç harcımızı yufkamızın her tarafına yayıyorum. Sütlü iç harcımızı. Daha sonra kıyma harcımızı yufkamızın en geniş olan yerine koyuyorum. Şu şekilde yaydırıyorum. Şimdi rulo şeklinde sarıp çok da sıkmayın yufkayı. Hafif böyle bolluk bırakarak rulo şeklinde sarıp gül böreği şeklini veriyorum. Yufkanızın şu uç kenarını tepsinize koyarken altına alın, açılmasın. Yufkaların üzerine yağlı sütlü karışımımızı sürüyorum. Bu ara fırınımızı da 170 dereceye ayarladım. Mantılarımızı önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına sürüyoruz. Mantılarımız pişti. Önceden hazırladığımız kemik suyunu mantılarımızın üzerlerine döküp tekrar fırına süreceğiz. Suyunu çekince fırından çıkaracağız. Sosyete mantılarımız et suyunu çekti, fırından çıkarttım. Fırından çıkardığımız sosyete mantımızın üzerine yoğurt koydum. İsterseniz siz sarımsaklı yoğurt kullanabilirsiniz. Tereyağlı, baharatlı bir sos hazırladım. Üzerlerine süs olarak koydum. Sosyete mantımız servise hazır. Afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.